Alo? Ah, sağ ol anne, geç oldu diye aramadım, dalmışım. Hem basılacak fotoğraflar, hem de çocukların ödevleri vardı. Yok, öğrencilerimin. Onları okudum, hem de yetiştirmem gereken kendi yazılarım vardı. İyi ama gündüz seni bulamıyorum ki. Gözüm yok ama bütün gün gezip duruyorsun. Babamla konuşabiliyorum ancak. Anne, babamı neden yalnız bırakıyorsun hep? Ay çok affedersin anne. Nasıl oldu da atladım ben bunu? Ne diyeyim? Altın yılınızı da kutlarsınız inşallah. Anne, bir insanın kocasıyla 40 yılı aşkın bir süre bir arada yaşaması nasıl bir duygu acaba? <laughs> Yo, saçmalama, ağlamıyorum ki. Sağ ol, sana da iyi geceler.
Şah.
Kim dediniz? Bir dakika. Baba, sana telefon.
Kim?
Füsun Hanım'mış.
Ha? Füsun Hanım mı?
Oo, <laughs> siz bir de benim çektiklerimi görseniz. Açıkçası o günle ilgili doğru dürüst bir resim yoktu elimizde. Çocuklar o günü sadece anılarında yaşatacaklardı. Sağ olun.
Zevkle çektim. Çocuklar ve onların mutlulukları her zaman ilgimi çeker. Ayrıca başka zaman da çekmek isterim. Aman efendim, rica ederim. Görüşmek dileğiyle, iyi günler. Pardon, telefon...
Hadi gene işiniz iş. Yarınki fallarınızda herkese yeni sürprizler var. Yeni yolculuklar, yeni işler, yeni aşklar. Bana burcunu söyle, kısmetine düşeni söyleyeyim.
Deli çocuk. Senin burcun neydi sahi?
Aa, yan yan yamulmamdan belli değil mi? <laughs> Yengeç! Bak sana çok güzel bir fıkra anlatacağım şimdi. Saddam'ın füzeleri...
Aman, aman bırak iştahın filan kaçırma Allah aşkına.
Ne o, yemeğe değil mi?
<laughs> Hadi gel seni de götüreyim.
Nasıl geleyim, görmüyor musun?
Ne oldu?
Biz körfez falla bakıyoruz burada. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Merhaba.
Merhaba.
Nereye?
Yemeğe.
Birlikte gidelim mi?
Aa, tabii fark etmez.
<laughs> Buyurun. Tamam mı? Teşekkür ederim. Şuraya otur. Çok güzel bir yer. Öğlenleri burada mı yiyorsun?
Vakit darlığından sandviçle geçiştiriyorum.
Galiba bu tür yemeğe alıştık. Sen de seviyorsun.
Yo, öyle denk geliyor. Ne yalan söyleyeyim, seviyorum galiba.
<laughs> Belli belli.
Aa, kim o boynuna geçirdiğin ipinden sürüklediğin?
Ceren.
Aa, çok ayıp. Ablan hiç de öyle suratsız değil müsaadenle.
Sen bana sor onu. Hem de nasıl suratsız. Hele sabahları banyodayken. Zaten onu bu yüzden kimse sevmeyecek. Banyodaki sünger gibi bir başına kalacak.
Sünger mi? Ah.
Merhaba.
<laughs> Merhaba, hayrola?
<laughs> Birlikte bir çay içelim mi?
Memnun olurum. Nerede?
Benim küçük evime ne dersin?
Tanıştırayım oğlum.
Oo, biliyorum Eren. <laughs> Nasılsın?
İyiyim.
Oğlum Murat. Bizim boşanmamız ortaokul giriş sınavlarına rastladı. Hazırlıkta okuyor. Öyle aman aman bir öğrenci sayılmaz ama idare ediyor işte. Neyse. Çay da demlenmek üzere. Ah, istersen içki de verebilirim.
Yok, çay tercihimdir. Nasıl olsa az sonra kalkacağız.
Ceren için mi?
Hı hı. Birazdan dersten çıkar. Merak eder.